Baya güzel derlemeler yapmış bu arada ya. Golem yirmi yedi bir tane elmas göndermiş. Elmasımız var bunun için demiş. Peki elmasımız yok mu dostlar? Hadi bir arttıralım.
Harbi doğru.
<laughs> Abi benim bad girl'üm olur musun?
Cevapla. Hadi. Hadi. Hadi cevapla.
Devam edelim arkadaşlar videolara.
Tıkla abi. Ay.
<laughs> Kanka küçükken gözlerimi böyle yapardım. Annem şey derdi, yapma oğlum öyle kalacaksın derdi.
Abi aynen öyle bir videosu da vardı ya. Efekan yapma oğlum öyle.
<laughs> Yemin ediyorum bak annem aynısını söylerdi. Yapma oğlum gözlerin öyle kalacak derdi. Nasip etme Allah'ım, nasip etme Allah'ım.
Aha.
Al, o, pardon. Nasip etme be Allah'ım. Yani bir mimik falan bir şey koysaydınız, ne bileyim bir dans falan etseydiniz belki yorumlayabilirdik de sadece kendinize bakmışsınız abi ve abla.
Hiçbir şey bulamıyorum.
In my head, I knew what to say. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet."
Ah! <laughs>
<laughs> Allah'ım çok sevindim ya. Çok sevindim. Arkadaşlar ben ben niye bu kadar kötü bir insan oldum ya?
Ya.
Valla ben normalde bu kadar böyle bir insan değilim bu arada. Bir karıncaya zarar gelse üzülen bir insanım ama TikTok videolarında birinin başına bir şey gelince ben seviniyorum ya. Lan şu an çok mutluyum anasını satayım ya. Bir daha izleyeceğim.
Ah kaf kafama geldi abi.
Ne güzel düştü.
The ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet."
Allah umarım altı yedi ay TikTok çekemeyecek duruma gelmiştir. Amin. Ee, devam edelim arkadaşlar.
Hadi bay bay, yolun açık olsun. Benden uzak dur, Allah'a yakın dur biraz. Bende yeteri kadar bakiye kalmadı, sana vermem bu saatten sonra.
Abi
Kim sana bakiye veriyorsa versin. Bana hiçbir zaman bulaşma. Bana bulaşsan sen kendin kaybedersin. Ben hiçbir zaman kaybetmem. Ben her zaman marka kaliteli olacağım. Siz markasız kalitesiz olacaksınız. Apiş istersen sana apişin alasını verebilirim. Hadi görüşürüz. Esteli deli. Kapat babaş. Akıttım mı para?
Ben an ben ben gid
Şehmus. Allah acil şifalar versin abi.
ben gidiyorum ya.
Çok zor, çok. Çok zor, çok çok. Vallahi çok. Allah acı, Allah'ın üstüne olursun, acil şifalar versin. Allah kimseyi sağlıkla sınamasın abi, çok zor.
<laughs>
Çok zor, çok. Vallahi hiçbir şey diyemiyorum.
Ritme ayak uyduramadığı için halaydan kovulan dayı. Ben bunu biliyorum ya. Ben bunu biliyorum.
<laughs> Çok komik lan. Bak bak. Ya aga be. Ya Yiğit yalar.
Ama kanka şimdi yani teyzeye de kızamıyorum. Haklı bence ya.
Bence abi halayda ritim bozanlar da çok sinir bozucu.
Abi halay yani hani ritme ayak uydurmak zorundasın. Böyle ritme ayak uyduramamazlık falan yapamazsın kanka. Ayak uyduracaksın. Halay bu.
Şey değil mi? Milli değerlere saygısızlık.
Yani
Evet.
<laughs> hey hey hey! Vala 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 vala. Kameralı yayınlara falan başladığımda kesinlikle bu tarz halay videoları çekeceğim arkadaşlarımla ya.
Abi net çekilir bu arada.
A- Kanka bak hunharca halay çekmek istiyorum bazen ama hunharca. Öyle böyle değil.
Net.
Sen çok akıllı çocuk.
Sen Sherlock.
Sen aptal.
Aptalmış.
Perişanım vî halê xwe
Hangi dil olduğunu bilmiyorum. Instagram'da sevdiğim kıza dedim ki
Perişanım vî halê xwe îdî nebînim yara xwe.
şu an sevdiğim kızla mesajlaşıyorum. Allah çok ona ne emoji atabilirim dedim.
Ona ne emoji atabilirim?
Nebînim yara xwe min pirsa ji xelkê kir min xapandin bi dîtina te.
Güldü ve bunları attı.
Perişanım vî
Sen de aynısını kıza geri at.
Ben de aynısını kıza atınca altmış üç style yaptı.
halê xwe îdî nebînim yara xwe min.
Ne alaka lan, nasıl buraya bağlandı konu?
Kralım, kimine göre de yalanım. Ama vakti geldiği zaman senin de amına koyarım.
Vay, hadi bakalım.
Neymiş lan?
Verdi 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 biliyor musun onu kanka? TikTok'un özel müziği.
Biliyorum biliyorum. Verdi verdi verdi.
Verdi verdi. <laughs>
Oha, güzel video olmuş lan.
Bu gerçekten güzel bu arada.
Güzel bence de. Yaratıcı.
Gerçekten güzel.
Yaratıcı video abi.
Güzel video dostlar, güzel video.
Hayatta tek arkadaşım var, o da... Bu.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Arılar saldırıyor kanka.
Cenazeye arı arı var.
<laughs> Düşünsene takım el ta- takım elbiseli e, karizmatik adamlar böyle arıyla mücadele ediyor kanka.
Ya en çok korktuğum şey abi.
Kavga ediyorlar.
Abi a- çok korkuyorum arıdan ya. Alerjim de var.
Ben hiç sıkıntı yok. Arıdan, böcekten falan hiç. Benim en korktuğum hayvan yılan kanka. Yılandan aşırı korkarım. Öyle böyle değil. Yani öyle böyle değil.
Allah Allah.
Benim kanka yılan fobim var. Ben bak sana şöyle söyleyeyim.
Bunu bilmiyordum.
Beni yılanla aynı odada bırakacağına e, bir aslanla kaplanla bırak, yaşama ihtimalim daha yüksek. En azından yumruklaşırım, kavga ederim, e, bir şeyler yapabilirim ama yılana hiçbir şey yapamazmışım gibi geliyor.
Ba ben de önceden çok korkuyordum da yıllarca koynumda besledikten sonra aldım. Verdi verdi.
Vay!
Verdi verdi verdi.
Vay! Verdi, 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 verdi.
Slow
Ne dediğini duydunuz mu dostlar? Peki sana bir şey söylüyorum. Yılansa niye koynunda besledin lan?
Çünkü bazıları yılanmış, bazıları yalanmış. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Okay.
Verdi, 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 verdi.
<chuckles> Bundan sonra TikTok izliyorum, görüşeceğiz. <chuckles> Sinirim bozuldu. Of. <chuckles> Koşuyorlar bir de.
Hayatımda izlediğim en iyi videolardan.
Bu arada cenaze mi açılış mı ne olduğunu anlamadım ki.
Bu ne be?
Aa. What?
Vay be. Arkadaşlar sevdiğiniz insanı bahçe hortumuyla yıkamadan evlenmeyin.
E, evlenmeyin abi.
Hani bırakın makyajı, en azından cinsiyeti tam belli olsun.
是时候表演真正的技术了。
Şimdi buna
Araba çarpacak diye bekledim. Vallahi onun için bekledim. Arka, inşallah dedim arkadan araba araba ufaktan dokunduruyordur.
değişim videosu herhalde.
Büyük ihtimal. Ve yine değişmeyecekler.
E değişmediniz ki.
Evet. Keyiften oldu.
Günaydın çiçeğim.
Millet sıyırmış sıyırmış. Kafayı yemiş.
<laughs> Yanda da mangal gel diyor.
Arka taraftan
<laughs> Yanda da.
dürüm kokusu geldi anasını satayım ya. Beyaz ekmek kokusu geldi. Kömür kokusu geldi anasını satayım.
Hiç yarına planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acıma. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Abla TikTok videosu çekiyorsun, saygı duyuyorum da. Sen bir şey yapmıyorsun ki. Sen sanki...
Kanka bu arada elindeki telefon değil tablet.
Yarına planı yok
Ablanın.
Ya olabilir tablet olsun da TikTok videosu çekmiyor ki.
muymuş gibi yürür yanıma,
Sadece kamera zoomlamış.
düşecek yanıma hiç acıma.
Evet abi.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm
Abi bir insan bu kadar mimiksiz olabilir ya.
o yolları yana yana.
Zeybek diyor.
Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Abla şey Mona Lisa tablosu gibi ya.
Şifreyi çözmeye çalışıyoruz TikTok videosundaki.
Sır, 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 sır dolu bir tablo abla ya.
Sır dolu bir TikTok videosu kanka. Yani ödüm kokuyor, kokuyor ne ya? Ödüm ko Aynen ödüm kokuyor arkadaşlar. Yani ödüm kopuyor evlendikten sonra çocuğum olursa böyle I Q'suz TikTok'lar çeker diye. Ya da bunu da boş ver, evleneceğim insan ödüm kopuyor. Yarın bir gün böyle bir videoya denk gelir internette ve kahkahayla gülüp ben işteyken bana mesaj atıyor WhatsApp'tan. Ay kocacığım baksana ne kadar komik. Açıyorum deminki video çıkıyor.
Ya,
Ödüm kopuyor.
ya da şey yapıyor böyle.
Ya da şey yapıyor böyle.
İşten eve geliyor.
Evet evet.
İşten eve geliyor.
Kimin kocası bu?
<laughs>
<laughs> Ya da daha daha değiştirelim. Ben çikolata falan alıyorum böyle evde yemek için, hani birlikte yeriz diye ailecek. Çikolataların fotoğrafını <laughs> çekip Twitter'da paylaşıyor.
Kocişim yine neler almış.
Kocacığım ne ziyafet keyfi. Ödüm kopuyor kanka ya. Böyle I Q'suz şeyler yapacak diye.